Onlar nerede? Gel uzat. Okan'ım. Bir dakika. Gel abi.
Tamam mıyız?
Şey, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Giriyorum.
Bir röportaj alsaydık çok kısa.
Hemen geleyim şöyle insanlar böyle.
Tamam. Tamam gel abi.
Tamam mı?
Tamam mıyız biz? Kim?
Bir dakika bir fotoğraf daha patlatsın. Tamam yeterli bence. Flash da patlamıyor.
Tamam mıdır?
Evet.
Buyurun şöyle geçelim kenarda yapalım.
Şimdi Hazar Hanım. Ha olur.
Evet merhabalar.
Evet şurası müsait olsun.
Gel.
Buyurun. <laughs>
Telefon yerde mi?
Merhabalar Hazar Hanım nasılsınız?
Merhabalar iyiyim sağ olun siz nasılsınız?
Teşekkürler bizdeyiz. Monica Bellucci birazdan sahne alacak. Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Heyecanla koşa koşa geldik işte biz de dünya gözüyle görmeye <laughs> merhabalar.
Sizin de tiyatro oyununuz devam ediyor bir yandan.
Evet, evet aynen.
Dün de hatta sahne almışsınız yanlış 19'undaydı.
19'unda evet.
Bir sonraki de Mayıs'ta.
Evet.
Nasıl geçiyor peki tiyatro oyunu?
Allah çok güzel geçiyor. Çok mutluyum. Çok severek yapıyorum. Koşa koşa geliyorum. Hiç gitmek istemiyorum. Çok mutluyum yani. Çok e, ilgi devam ediyor.
Monica'ya dönelim tekrardan.
Çıkalım mı buradan? Bizi uyarıyorlar arkada.
Buradan şöyle kayalım. <laughs> Şöyle yan tarafa kayalım.
Evet. Evet.
Hoppa.
Çok pardon.
Tamam geldik. Monica Bellucci'ye dönelim tekrardan. Oyunculuğu nasıl buluyorsunuz? Birçok filmde de görmüştük kendisini.
Ya tabii ki işte hayranıyız. Biz de Nazlı'yla geldik burada.
Hı hı.
İzleyeceğiz sahnede görmek istiyoruz tabii ki.
Ee, şeye dönmek istiyorum. Onur Ünlü'ye tarzıyla da çok konuşuldu.
Evet.
Ee, en son fotoğrafları. Neler, neler söyleyeceksiniz? Siz mi yardımcı oluyorsunuz tarzıyla ilgili yoksa kendi mi?
Yo kendisi seçiyor. İstediği gibi giyiniyor. Bence yakışıyor ya. Bilmiyorum çok tatlı bence.
Beğeniyor musunuz tarzını?
Evet çok beğeniyorum.
Süper. Var.
İstediğini giysin ne bileyim.
Var mı soru? Peki çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Zor çekiyoruz.